Arkadaşlar, Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet Şirin YILDIRIM. Evet arkadaşlar, bu sene biliyorsunuz budamayı biraz e, geciktirmek zorunda kaldık. Çünkü havalar ekside gidiyordu. E, şimdi budama zamanı ile ilgili çok soru geliyor. Yine bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Budama sonbahar yapraklar döküldükten sonra e, ilkbahar gözler şişene kadarki dönemde yapılır. Yani bu da hangi dönemleri kastediyorum? Aralık, e, Ekim, Aralık gibi. Ekim, Ekim, Kasım gibi başlıyor. Ondan sonra e, Şubat'ı, yani Nisan'ın başına kadar olan kısımda, bazen Nisan başına değil de Nisan, Mart yirmiye kadar devam edebilir. Yeter ki su yürümesin arkadaşlar, gözler şişmesin. Ya bu da seneden seneye değişiyor. Bu sene de çok soğuk geçti. Biz Ramazan ayında e, video çekmek zorunda kaldık. Bu arada Allah tuttuğunuz oruçları da kabul etsin. Ramazan ayı bir dil, dil sürçmesi falan olursa da şimdiden özür diliyorum. Biraz biz de yorulduk, bir budama yaptık. E, yap, bu budama yaptığımız ağacı gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada biz e, erkek aşılayacağız. Buna erkek aşılayacağımız için önce şu e, kalın dalları kestik. Bu da belki yirmi yirmi beş yıllık bir, hatta otuz yıllık bir şey ağacı bu. Bıttım ağacı. Bıttımı kestik. Üstünü de aşıladık. Ee, o yani üstünü de aşıladık diyorum. Üstünü de kestik. Üst, aşıya hazır hale getirdik. Şimdi bu kadar çok dal bırakmamızın sebebi olur da arkadaşlar e, bazıları iyi gelişmez, bazıları kuruyabilir. E, bir de ağacın e, gövdesi fazla büyük diye e, ağaç kendi su dengesini sağlayabilsin. Çok sıkıntı olmasın diye şey yaptık. Zaten aşıcı aşı yaptığında bunlardan bazılarını kesecek arkadaşlar. Şimdi dönemsel olarak bu dönemde ne yapılır? Budama dışında yapılabilecek e, suyu olanlar için bir azotlu gübreleme, özellikle üre yapabilir. Suyu olanlar için tekrar ediyorum. Suyu olmayanlar da vallahi yani herhangi bir gübrelemeden kaçınması gerekir. Gözler şiştiği dönemde biliyorsunuz çinko bor uygulaması var. Gözler şiştiği dönemde kombi tarzı, içinde demir olan, içinde çinko olan, içinde e, bor olan, hem meyve e, gözü oluşumunu teşvik eden hem oluşan meyve gözlerinin döllenmesinde problem olmaması için çinko takviyesi çok önemli arkadaşlar. E, demir de fotosenteze direkt katkıda bulunduğu için demir eksikliğinde ağaçlarda da iyi bir gelişme olmaz arkadaşlar. Bunlar zaten mikro elementler. Bunların alımı kireçli topraklarda çok sıkıntı. Ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi bir de yaptığımız budamayı gelin gösterelim. Şöyle bir gidelim.
Bakın arkadaşlar, biz hep e, Urfa'da olduğum için, daha doğrusu ben hep Urfa'da olduğum için e, şey çeşidini hep Antep e, çeşitleri, uzun çeşidini falan, e, Urfa'nın yerli çeşidi, keten köneği çeşidini falan gösteriyorduk videolarda. Bunlar Siirt'tir arkadaşlar. Bunlar Siirt olduğu için bakın bunlarda meyve gözü oluşumu daha fazladır. Yakına gelebilirsen Mehmet Emin Bey. Şunlarda meyve gözü oluşumu biraz daha fazladır. Siirt çeşidi kuruda suluda yüzde yirmi beş diğer e, çeşitlerden daha fazla verim verir. Bunların yanında teki çeşidi de e, biraz daha meyve olarak daha iri hali. Ama genelde Siirt çerezlik olduğu için hem çıtlaklık oranı çok iyi hem de e, her sene verim alma imkanı sağlıyor. Yani mesela mutlak periyodisite yok bunda. Bir sene yok senesi yüz kilo falansa var senesi iki yüz kilo gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Verim belki yarı yarıya düşüyor ama e, yani her sene de fıstık alınabilir. Bunu biraz daha da e, mesela yüz kilo, yüz elli kiloya iki yüz kilo gibi de alabiliriz arkadaşlar. Bu sadece bakıma bağlı. Buralar hep kuru araziler. Sulu, sulama ihtimali çok düşük. Suyu yok. Engebeli arazi. E, ama buranı Siirt'in kendi iklimi falan e, Urfa'ya göre daha yağışlı olduğu için çevredeki dağları gösterebilirsen. E, şu an Mart dokuz iki bin yirmi beş, yani e, Mart ayında dağlarda hala kar var. E, böyle olunca buranın su potansiyeli Şanlıurfa'ya göre, Antep'e göre, hatta Diyarbakır'ın da birçok yerine, Mardin'in de birçok yerine göre daha iyidir. E, o yüzden burada biraz sulama çok ciddi bir problem değil. Ama e, bizim diğer bölgelerde problemdir. Şimdi arkadaşlar budama ile ilgili şöyle. Biz genelde budama yaparken hep e, dalların kesimini gösterdik. Ben bunu budamışım arkadaşlar. Anca bu kadar şey kesebildim. Çünkü Antep fıstığı çok fazla kesim yapılırsa obur olur. E, obur dal oluşumu artacağı için önümüzdeki senelerde e, sadece dikine dal oluşturur. Meyve gözü oluşmayabilir. Şu orta kısmını açıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada gölgeleme yapmak için biz bıraktık. Bu e, doruk dallı sistem değil arkadaşlar. Burası çok böyle Urfa gibi aşırı sıcak kırk beş elli dereceleri bulmadığı için şu ortayı açık bir şekilde nemden muhafaza ediyoruz. Bu şekilde budama yaptığımız zaman, yani şu ortası hava aldığı zaman böyle nemli bölgelerde alternaria, karazenk hastalığı biraz daha az rastlanabiliyor. Daha yani onun zararını biraz daha düşürebiliyoruz. Bir de e, yani sormak istediklerinizi lütfen yorumlara yazın. Şimdi cevap veremeyeceğimiz şeyler bazen oluyor. Bir geçenlerde de bir çiftçi sormuştu.
Yani araziyi söylüyor, şeyi söylüyor, buna göre ne kadar gübre atabilirim diyor. Şimdi biz ağacı görmeden kendi büyüklüğünü, şeyini, kendi arazi kontrollerimizi yapmadığımız zaman tahmin üzeri bir şey söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Net bir şey söyleyemiyoruz. Şu benim mikrofon arada kapanıyor. Bir bakayım <laughs> boşuna bazen konu, video çekiyorum, <laughs> çekiyorum arkadaşlar. Bazen bakıyorum mikrofonum kapanmış, ben hala konuşuyorum. Boşa gidiyor. <laughs> Onunla, o durumla karşılaşmamak için. Şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar, ciddi anlamda bu işi yapacak olan insanlara inşallah faydamız dokunuyor. Biz elimizden geldiği kadar e, bu para üzerinde düzeni, <laughs> kurulu düzeni biraz yıkmaya çalışıyoruz. Bedava bilgi elimizden geldiğince arayan e, çiftçilere de yardımcı oluyoruz. Ama net bilgi arazi kontrolü yapılmadan verilemez arkadaşlar. Her şeyler dediğimiz şeyleri söyleyebiliriz. Arazin kireçliyse kireç oranını düşürecek hayvan gübresi at, işte yeşil gübreleme yap. Bunları biz söyleyebiliyoruz. Bu genel geçer bilgilerdir. Yani bunlar e, her arazi için aynıdır. Ama diyelim ki senin ağacın çok fazla gelişmiş, üstüne de azotlu gübreleme dediğim zaman bu ağaç meyveye yatmaz. Sürekli böyle uzunlamasına gider. Yani o yüzden önce arazi kontrolü, sonra gözlem, sonra reçete şeklinde olduğu zaman daha verimli oluyor. Şu an Batman bölgesinde de danışmanlık yaptığımız, yeni yeni bir şeyler düzelttiğimiz çiftçilerimiz var. Bu da bizim hoşumuza gidiyor açıkçası. Ee, bölgede bilinçli insan sayısı artıyor. Ee, bilinçli insan gerçekten veli nimet gibi bir şey. Çünkü e, gerçekten bir toplumun önderi olabilecek insanlar bilinçli insanlar olması lazım. Çünkü cahil insanların oluşturduğu kör, saçma, hurafe, yok ağaca çivi çak, yok git tenekeye şey doldur, çivi doldur, bilmem dibine dök. Böyle kulaktan kulağa yalan yanlış bilgilere inanan çiftçilerle bizim bir yere ulaşmamız çok zor. Biliyorum çok uzattım, oruçluyuz. <laughs> Allah hepinizin oruçlarını kabul etsin. Ve sadece bu arazide budamayı göstermeye çalıştım. Başka ağaçları da ara ara çeker gösteririm size arkadaşlar inşallah ağaçların şeklini, gelişimini. E şimdi sezon açıldı, havalar eksiden çıktı. Biz artık videolara tekrardan başlıyoruz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.